Herkese merhabalar, bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün A R K M airdrop'unun claim'i nasıl yapılacağını, bu airdrop'u nasıl kazandığımızı anlatacağım. İlk baş airdrop'a ben şöyle sohbet kanalımda gördüğünüz gibi on üç Mart'ta çok aşırı önemli bir proje olarak buna devamlı yüklenilmesi gerektiğini söyledim. Birçok üyemiz de buna, bununla ilgilendi. Şöyle gerekli kanıtları da sundum. Polygon ve B N B, Coinbase gibi birçok proje takip ettiğini söyledim. Birçok üyemiz ilgilendi. Şöyle bu arkadaş fee ile uğraşıyor. Şöyle ödeme alan arkadaşlarımızı göstereyim. iki yüzer share tokenler aldı. Temiz. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Yani yüz dolar, iki yüz dolar kafadan. Ya iki yüz dolar kafadan kazandılar. Airdrop oldukça basitti. Web sitesine kayıt oluyordunuz. Bir tane de token hakkın. Oradan bir tane tokeni seçiyordunuz. Tamam mı? Orada bildirim kuruyordunuz. Çok basitti. Para mara gitmiyordu. Beleşti. Sıfır hesabı olan, yani hiç refi olmayan arkadaşlar ödül alacak mı diye sorulurken adminler cüzdan adresini yazmasını söyledi on bir Temmuz'da. Benim de sıfır puanım vardı. Ben de yazdım arkadaşlar. Bugün de airdrop'u claim yaptım. Birçok arkadaşımız da yaptı. Peki claim'i nasıl yapacağız? Daha önce cüzdan adresini eklediyseniz, cüzdan adresini eklemediyseniz çıkmaz arkadaşlar. Şu linki kopyalıyorsunuz. MetaMask E T H ağı ile bağlanıyorsunuz. Daha önce A R K H A M sitesine kayıtlı olduğunuz mail ile giriyorsunuz. Daha sonra bakın bu benim diğer sekmem. Buraya girdiğinizde karşınıza Claim Airdrop çıkacak. Claim Airdrop'a tıkladığınızda yaklaşık beş ile on dolar arası Ethereum fee'si kesiyor. Senden ne kadar kesti diye sorarsanız benden beş dolar kesti. Bazı arkadaşlardan on dolar istiyor. Tamam, Claim Airdrop'a tıkladığınızda Ethereum fee'sini ödediğinizde token cüzdana geliyor. Claim Airdrop yoksa ama daha önceden birkaç refim var diyorsanız arkadaşlar birazcık bu sitede bekleyin, öyle geliyor. Bende de gelmemişti. Claim'i yaptıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi airdrop claim it diyor. Cüzdanımıza da şöyle tokenimiz gözüküyor. Bunu Binance'ye çekeceğiz Ethereum ağında. Yaklaşık üç beş dolar da böyle fee kestim benden. Ne etti? on dolar Ethereum fee'si gitti. Binance'de kaç paradan sa-, ön satış yaptı? beş centten. yüz tanesi ne yapar abi? elli dolar. iki yüz tanesi ne yapar? yüz dolar. Ne kadar fee harcadık? on dolar. Yani bir de bu tokeni on x vurma gibi ihtimal var. Yani rahat üç yüz beş yüz güzel bir rakam kazandık arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Telegram kanalıma mutlaka katılın. İyi veya kötü üye, üyelerimize kazandırıyoruz. Şu da üyelerin ödeme kanıtları olsun arkadaşlar. Bol kazançlı günler dilerim.